Bir şey diyemem. Varmış yokmuş da öyle dediği kadar.
Bu ben evliyelerin danası ya ona sen.
O nasıl ya vallahi bunların danası.
Ya ona demiyorum ben. Sen hangisini satsan biz onu alırız da.
He.
İyi inekleri.
He.
He bunların danası ya satmam ya.
Üç ineğin var ile. Hakim abi.
Daha ineğimiz
Ha, ha.
Üç ineğin var ile.
Ha valla içine inmiş sen artık sakla.
En güzel yapmışsın.
Bak.
E Hikmet'in danaları akşam böyle değil miydi?
koyun da var ya ondan.
Vallahi misliyormuş.
Hikmet'in danaları böyle değil miydi akşam?
Hı?
Hikmet'in danaları.
Yakın bana biraz kaba var için. İki üç tanesi burada.
Ya.
Sen kabadır diyorsun ama.
Kül niye serpsin abi altına?
Ya sadece neydi?
Yaş olur da.
Yaş olur da.
Sürümüzde yok.
Yani sen kaba dedin ya ondan diyorum ben.
Ha.
Onu aşağıdan al biraz.
Gel o birine de bak.
Ya bura kaç tane?
Burada 19 abi.
Gel hadi.